Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomda videomun konusu Kadir Gecesi ve kandil olduğu için okulda dağıttıkları yemekleri deneyeceğiz. İlk öncelikle bunu öğretmen dağıttı. Hemen yiyelim. Çok iç açıcı değil ama şu kadarcık bir şey yani. Hemen yiyeyim. Yani güzel, normal çikolata. Öyle. Bunu kenarda dursun. Bir de şöyle şekerler var. Portakallı iki tane var. Bir elmalı var. Bir de böğürtlenli var. İlk turuncu en sevdiğim renk olduğu için portakallıları deneyeceğim. Güzelmiş. Bu da kenarda dursun. Bunu açmayacağım. Aynısı. Elmalı diğer en sevdiklerimden. Çok güzel böyle. Favorim elmalı bu arada. Böğürtlenli. Bunu da çok seviyorum. Ama elmalı hepsinden daha güzel bence. Bunun görünüşü çok güzel. Ben bu videoyu çekmek için bir hafta boyunca bekledim yani. Yememek için kendimi zor tutuyorum. Çok güzel. Yengeç. Nasıl alacağım? Ay ben kıyamam. Kıyamam. <laughs> Kağıdımı yırtmayacağım ama. Ben bir şey yapacağım. Aa, burada var ki. Bir tane daha yengeç var. Doğurdu herhalde. Neyse. <laughs> Aa, pıs. Şöyle hemen açtım.
İşte. İçinde şöyle bir şekil var. Hemen deniyorum. Ve normal. <laughs> Hemen şöyle. Ama bir şey değil mi? Bunu beğenmedim. Ama burası çok tatlı. Biraz susadım. Su içeceğim. İçtim. Şurada dursun. Bir tanesi var çok tatlış. Ama bu değil. <laughs> Bu brownie arkadaşlar. Gold. Bunu deneyeceğim. Biraz yıpranmış galiba. Çantamda durduğu için hemen açtım. Biraz değil, bayağı yıpranmış galiba. <laughs> Çaktırmıyorum diyeceğim de şimdi. Neyse böyle. Aslında o kadar da yıpranmamış. Düzelttim ama çaktırmayın. Böyle. Hemen tadıyorum. Yani bunun tarihi ne zaman acaba? Biraz garip geldi tadı da. Nerede yazıyor be? Hı. Ne bu? Bir şey söyleyeyim mi? Kaçındayız? Daha var. Ama ben biraz şüphelendim yani. Burada bu arada biraz da hepsini bitireceğim. Bunu galiba yemeyeceğim. Bunu da. Özür dilerim arkadaşlarım ama. Ve en sona sakladığım bu çok tatlı. Yani canavar ağzını açmış, çok tatlı diyorum ama böyle bir karkat var. Yazıları okuyacağım şimdi. Siparişin için teşekkürler. Yukarıdaki QR kodu okutarak mağazamızı takip edebilirsiniz. Keyifli alışverişler pek mor diye bir şey ama sipariş etmedim ki ben. Herhalde alan arkadaşımız sipariş ederek almış bunu. Çok tatlı, ham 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 yiyeceğim. Sizi şeker gibisiniz çünkü.
Evet. Şimdi açıyorum. Açamıyorum daha doğrusu. Açtım. Ay Allah Allah. Ben bunun paketini kullanırım bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Açtım da. Şöyle çıkarayım. Hangisini yesem? Hepsini yiyemem ki. Şundan iki tane var. Bundan yiyeceğim. Bundan da var. Bunu yiyeceğim. Diğer videolarımda görürsünüz şu ikisini. Kirazlı ve çilekliyi diğer videolarımda yiyeceğim. Evet. Şunları şimdi başlıyorum açmaya. Ay şeker gibi. Çünkü şeker. <laughs> Ben çok komik olmasam da öyle işte. Evet. Ben yırtsam kızar mısınız? Neyse. Yırtmayayım bari. Çok da yırtasım geldi. Allah Allah, şu kadar paketten <laughs> paketin yarısı bile değil. Çeyreği kadar şey çıktı ya. Neyse, bir şey demiyorum. Evet, böyle bir şey. Bunu yememek için kendimi çok zor tutmuştum. Sizin için. Bayağı güzel bu. Hatta bir ısırık daha alacağım. Öyle. Ama bununla çok konuşamıyorum. Ağzımda yemek varken konuşamayacağım, bekleyin. Evet. Yedim, şimdi geldim. Bu elmalı çok merak ediyorum. Bunlar da bu arada bayramı çok az kaldı. Bu arada 30 Mart bayram biliyorum. Ama şöyle bir şey var. Aynı zamanda neyse, benim doğum günüm. De bunu yırtmak istiyorum şu an çünkü nereden açılıyor anlamadım. Ben yırttım galiba bunu. Oha. Rengini hiç böyle beklemiyordum. Of ya. Niye yırttım ki? Şu kadarcık açabildim. Şimdi ısırıyorum.
Bu hepsinden daha güzel. Ya elmaya takıntılı mı falan olabilirim yani. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Şimdi dayanamayacağım, yiyeceğim maalesef. Bunları çok seviyorum çünkü. Evet, bitti. Kendiniz mübarek olsun. Görüşürüz.